Korkma kızım. Korkma.
Ciddiyim Aliye. Kendimi de, çocukları da öldürürüm.
Fikret, sakin ol. Çocukları bırak. Baksana çok korkmuşlar. Bırak onları gitsinler. Biz oturup erkek erkeğe konuşalım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Tamam, sakin ol. Yapma.
Dur Fikret kurban, dur.
Onları bırak. Beni al. Eğer anlaşamazsak beni öldürürsün.
Sen nasıl bir babasın? Onlara çektirdiğin yetmedi mi? Daha ne istiyorsun yavrularımdan? Sen kendinden başkasını sevmiyorsun Fikret. Kendinden başkasını zerre kadar düşünmüyorsun. Biraz olsun çocuklarına ya da bana karşı sevgin olsaydı bunların hiçbirini bize yapmazdın. Hadi. Hadi sık. Öldür beni. Ne değişecek ki?
Baba yapma. Baba yapma ne olur.
Sen bu işi bitirdin. Bir daha bir araya gelmemiz ne senin elinde ne de benim. Ayrıldık biz seninle. Varsa cesaretin vur. Bu ayrılık iyice katmerlensin. Sen cehennem gayyasına yuvarlan git. Artık birleşmek yok. Öyle ya da böyle Fikret. Hem o kapı açık olsa bile seninle bir araya gelmektense ölmeyi tercih ederim. Bitti. Her şey bitti Fikret.
Anne.
Sen bitirdin. Sen bitirdin.
Baba.
Fikret, söz doğru söylenince durulur ve kulak verilir. Gel sen onun sözüne kulak ver. Yuvayı sen yıktın. Bedelini ödemek de sana düşer. Bu saatten sonra geri döndüremezsin bu işi.
Anneciğim.
Yavrularım. Canlarım.
Anneciğim benim.
Uğur, bu işi uzattın. Duygularına yeniliyorsun. Bu işi bir an evvel halletmelisin. Baban denen o alçağı bul ve cezasını ver.
Sıdıka yenge. Gideceğin yere kadar götüreyim seni.
Sağ ol evladım, ben giderim.
Aa, lütfen rica ediyorum.
İyi peki. Oh. Oh, düğün evine limonata götürüyordum da. Millet içsin diye. Oğuz'la Sırma pek sever limonatayı. Yaz ayında da güzel olur.
Siz buyurun.
Tamam.
Demek limonatayı Oğuz'la Sırma da içecek öyle mi?
Bak kurban, sen hataların büyüğünü işledin. Yuvanı yıktın, hanımını boşadın. Bir boşanma olursa yer gök titrer be kurban. Allah'ın en sevmediği helal eşlerin boşanmasıdır. Olur. İnsanlık hali, ruh uyuşmaz, gönül uzlaşmaz. Çareler biter boşanılır. Ama Allah bu şartlarda bile boşanmadan razı değildir. Onun için boşanan eşlere tekrar bir araya gelmeleri için ağır şartlar koymuştur. Yani kurban, hak katında boşanma cürmünü yüklenenlere geriye dönmek yok gibidir. Araya gireceklerden sonra iki taraf için de zordur artık. Bir cürüm işledin. Terk ettin yuvanı. Yıktın. Bari bundan sonra aklını başına topla. Evlatların var. Ayrılsan da babasın. Onları gör gözet, onlardan ibret al. Bak gelinimiz bir güzel yol buldu. Bırak o şekilde mutlu olsun. Sen de kendine doğruluk ekseninde bir hayat kur. Yanlışının en makul telafisi bu. Elinde silahla kim bucuna kadar hangi sevda işini çözdü? Hem evlilik dediğin doku uyuşması kimi? Olmuyorsa zorlamanın ne manası var değil mi? Aklını başına al. Hiç olmazsa bundan sonra kendini şeytana oyuncak etme be kurban.
Allah'ım beni affet.
Ne oldu evladım?
Hemen geliyorum yengecim. Bir yere uğrayacağım. Sen bekle beni, tamam mı?
Geç şuraya. Geç! Artık bitti. Hepsi bitti.
Baba sen çıldırdın mı? Ne oluyor sana?
Ya o kadını o evden kovarlar ya da ben seni vermem. Bu odadan dışarı çıkarmam.
Allah aşkına yapma.
O kadını bulaştırmayın. Bulaştırmayın!
O benim annem. Yeter artık. Bana bunu yapma. Yapma.
Sırma! Dur dedim sana. Dur dedim sana Sırma! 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 Gel dedim sana.
Yenge ben indiririm.
Tamam oğlum.
Hoş geldin Sıdıka.
Hoş bulduk Rabia abla. Yarın için limonata getirdim.
Niye zahmet ettiniz, kendimiz yapardık.
Aman ne zahmeti.
Sağ ol oğlum.
Babam evde mi halacığım?
Oğuz'la tartıştılar. Sonra senin evine gitti galiba.
1 lirayı unuttun Hasan Efendi. Ver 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 ver.
Buyur Haşim Bey.
Ha, şöyle. <laughs> Şimdi oldu. <laughs> Faiz zamanı Hasan Efendi. Hangi banka çok faiz verirse oraya yatıracağım paramı. <laughs> Hadi eyvallah hadi. <laughs>
Evet babacığım, bu sefer işin tamam.
Uğur, oğlum, ben de seni bekliyordum. Seninle konuşacaklarım var. Oğuz saçma sapan şeyler söyledi. Bana her şeyi anlatmalısın.
Anlatırım baba. Buyur içeri girelim.